Merhaba arkadaşlar. C D Projekt Red'in yapmış olduğu Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ile karşınızdayım. Bir farkı var. Ben diğer arkadaşlar bunu kendi gibi kendi bilgisayarımda oynamıyorum.
Good morning, Night City!
Geforce Now üzerinden oynuyorum bu oyunu şu anda.
Yesterday's body count lottery rounded out to a solid and sturdy thirty.
Şu anda gördüğünüz bütün görüntü Geforce Now üzerinden aktarılıyor.
ten out of Heywood, thanks to unabated gang wars. One officer down, so I guess you're all screwed, 'cause the N C P D will not let that go. Got another blackout in Santo Domingo.
Eğer aklınızda Geforce Now üzerinde
Netrunners are at it again, poking holes in the power grid.
Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi nasıl oynarız diye bir soru varsa işte yanıtını bu videoda ve bunun devamı olacak olan videolarda alabilirsiniz.
While over in Westbrook, trauma teams scraping cyber-psycho victims off the pavement. And in Pacifica, well, Pacifica is still Pacifica.
GeForce Now'a nasıl üye olunur, bilgisayarımda çalışır mı gibi sorularınız varsa da onun için de kanalımda GeForce Now ile alakalı video var.
This has been your man, Stan.
Ona bakmanız yeterli.
Join me for another day in our City of Dreams.
Evet. İçin dedik ve buraya geldik. Ee, bir önemli özellik de biliyorsunuz R T X'de olan grafik kartları, yani ışın izleme olan grafik kartları çok pahalı ama eğer G F N'e paralı üye olursanız yaklaşık altı euro. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Işın izleme açık olarak oynayabiliyorsunuz. Şimdi buralarda çok dolaşmayayım. Zaten arayüzümüz de Türkçe olarak gözüküyor. Ee, S C diyeyim. Yeni oyun diyeyim. Ve birlikte girelim. Normal zorlukta oynayacağım. Ben böyle çok zor oynayan bir adam değilim. Zevkini çıkarmak istiyorum. üç tane V'nin hayat yolu diye üç tane yol var. Bunlar sanırım ilk yarım saat ve bir saat galiba farklı oluyor. Sonradan birleşiyor ama tam bilmiyorum. Yani devamında da belki bir anlamı vardır ama şirketçi var. Onu ben oynamayacağım. Kardeşim oynuyor çünkü ondan izleyeceğim. Sokak çocuğu genelde internet üzerinde oynayan, e, iz-, yayın yapan yayıncılar bu yoldan ilerliyorlar. Onun için de onu zaten ondan izleyebilirsiniz onlardan. O yüzden ben şu göçebe kısmına atlıyorum. Nomad olarak geçiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Ve buradan başlıyorum. Burada Badlands'te tozu dumana katmış, hurdalıkları yağmalamış, sayısız benzin deposunu basmışsın. Yollarda hayat hiç kolay olmamış. Tabi bu hayatta göçebe olarak başlamanın öyle her Night City sakininde bulunmayan, bulunamayan ve paranın satın alamayacağı meziyetlere sahip olmak gibi iyi bir yanı da var. Dürüstlük, sağlam bir karakter ve özgür ruh diyorum. Ve bu videoyu tam burada bitiriyorum. GeForce Now'da nasıl göründüğüne bir sonraki e, gameplay videolarımdan devam edelim. Şu anda görüyorsunuz zaten az çok neye benzediğini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu videoyu kısacık tuttuk. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.